Derya'cığım hoş geldin.
Merhaba Eralp abicim, hoş bulduk.
Öncelikle teşekkür ederiz efendim. Kendi hikayenizi başkalarına da ilham olmak için paylaşmanıza.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle başlayalım. PSYCH-K seni nasıl buldu? Nasıl karşılaştın PSYCH ile? Onu bir anlat istersen, oradan başlayalım.
Oradan başlayalım. PSYCH-K benim biraz farklı oldu aslında onun tanışma hikayem. Şöyle bir durum var. Benim 2010 senesinde teşhis konmuş kronik bir rahatsızlığım var, multiple skleroz adında. Bu rahatsızlıkta tıbbi olarak henüz kanıtlanmış bir çözümü yok maalesef. Dolayısıyla yani hastalığın seyrine göre giden bir rahatsızlık. Yani dönem dönem alevlenmelerle, ataklarla seyreden bir rahatsızlık. Beyin, kas, sinir sisteminin bir rahatsızlığı diyebilirim. Nörolojik bir rahatsızlık yani. Bu ataklar esnasında da vücudun farklı yerlerinde işte önce kaslarda bazı problemler yaşanması en yaygın görülen semptomlardan. Yani çok genel bir şeyler söylemek de çok mümkün değil. Çünkü çok kişisel bazda da değişkenlik gösteren bir rahatsızlık. Yani 2010'da bu teşhis bana konduğunda yani tedavisi de olmadığı için nereleri ne yapabilirim diye pek çok yol, yöntem araştırdım, denedim. Kimisiyle işte yol aldım. Evet, bazı durumlarda iyileşmeler hafif hafif göründü ama hiçbir kalıcı olarak çözüm olmamıştı benim için ve hani ne yapabilirim diye hala arıyordum. O yine benim bir atak başlangıcı dönemimdi. Annem bahsetti işte Eralp abi işte hem PSYCH-K gibi bir başlıktan. Ondan sonra PSYCH-K metodunu ben hiç bilmeden, hakkında hiçbir fikrim olmadan aslında geldim. Ve bazı semptomlarım başlangıç göstermişti. Şikayetlerim vardı yani. Geldiğimde biz seninle hayata bağlanma dengelemesi yaptık ve arkasından da temel inanç dengelemesi yapmıştık. Bu iki dengelemeyi yapıp klinikten çıkarken hem şikayetlerim 0 derecesine neredeyse inecek kadar azaldı. Hem de kendimi çok çok iyi hissediyordum. Yani ben bu iş tamam artık geride kaldı gibi bir hissiyatla çıktım yani klinikten. Ve arkasından zaten hemen açılan eğitimlere katıldım.
Sen neredeyse bütün eğitimleri aldın değil mi?
Evet, hepsini aldım.
Modülleri aldın, doğru.
Evet, modülleri başlangıç, orta, ileri, pro'ya da katıldım.
Ha.
Ve aslında bir PSYCH-K'den daha da çok etkilenmemi sebep olan bir araştırma projesi yapmıştınız yine birlikte.
Ha, evet, evet. Otoimmün rahatsızlıklarda stresin etkileri üzerine.
Evet, evet, esaslı bir araştırma projesiydi o zaten. MS hastaları üzerinden devam eden. Orada ben de bulunduğum için hastaların ilk geldiği hallerini biliyorum. Oradaki sürecin sonunda ayrılırken ki hallerini de, yani ben de bizzat şahit oldum yani. Ayrıca ayrılmadan önce de zaten söyledikleri, kendilerinde gördükleri değişimleri tarif ettikleri bir ortak video hazırlamıştınız galiba. Hatta belki duruyordur YouTube'da.
Evet. YouTube kanalımızda var. Doğru.
Ha, var değil mi? İşte yani o çalışmaya da katılmış olmanın etkisi de büyük oldu bende. İyice pekişti yani PSYCH-K'ye olan güvenim. Dolayısıyla PSYCH-K'yi artık bir hayatımın bir parçası, hatta hayatımda bir yol arkadaşım olarak yanıma kattım ve devam ettim diyebilirim ondan sonra.
Evet. Şahane, şahane. Şeyi sormak istiyorum sana. Şimdi birazını anlattın ama işte bu hastalık haliyle alakalı olan kısmını. Onun dışında da belki gözlemlediğim bir takım değişiklikler olabilir. Yani PSYCH-K ile tanıştıktan sonra bugüne kadar belki birkaç açıda, yani işte bu fiziksel olabilir, zihinsel, duygusal ya da hatta spiritüel açılarda gözlemlediğin kendindeki dönüşümler neler? Aklına gelenler neler, neler oldu?
Yani tabii ben şimdi sağlıkla bir giriş yapmış oldum ama zaten katıldığım eğitimlerde de rahatça şeyi anlayabiliyoruz. Yani hayatın her alanında, her gün, her dakika neredeyse kullanılabilecek bir metot aslında bu. Ve dolayısıyla yani nasıl söyleyeyim, günlük
Sen nasıl değişiklikler tecrübe ettin kendinde başka?
örnek vereyim. Sabah erken kalkmayı ben hiç sevmeyen bir yapıya sahiptim. Yani uykuyu çok seven biriyim daha doğrusu. Dolayısıyla erken kalkmaktan hiç hoşlanmıyorum. Fakat bir yandan da erken kalkmam gerekiyor. İşte işe gitmem gerekiyor, okula gitmem gerekiyor. Ve hep böyle bir mutsuz uyanıyorum yani. Memnun değilim uyanma halinden. Neyse bunu çalıştım PSYCH-K'yle ve ondan sonra gerçekten sabah öncelikle uykumu almış olarak uyanıyordum. Yani gayet hani bir 5 dakika daha uyuyayım içimden öyle bir his gelmediğini gördüm. Ve yani mutlu uyanıyordum, uykumu almış, dinlenmiş uyanıyordum ve yani oh ne güzel yeni bir güne başlıyoruz diye yataktan çıkıyordum artık. Yani eskiden öyle olmayan bir şeyin birden öyle bir şeye dönüşmesi benim için inanılmaz şok ediciydi yani.
Ne gibi?
Ondan sonra bunun gibi mesela yemek, sebze yemeklerinin bazılarını işte kerevizdir, şeydir falan, hani sevmediğim bazı yemekleri, bunları da özel olarak çalıştım. İşte ben kereviz yemeğini severim gibi bir kalıbı zorla ittirerek çalıştım belki biraz ama Arkasından gerçekten o yemeği yerken ne kokusunun rahatsız etmesini falan bir kenara bıraktım. Yerken tadına varıyordum, zevk alıyordum. Yani o da inanılmaz büyük bir dönüşümdü benim için. Yani bunların aslında bu kadar da basitçe dönüşebileceği, değişebileceği gerçeğiyle ardından yüzleşmiş oldum. Dolayısıyla başka nelerde kullanabilirim, artık hayatımı nasıl süsleyebilirim, nasıl güzelleştirebilirime döndü iyice içerideki dengeleme şeylerinden sonra diyeyim.
Ne güzel, ne güzel. Sence PSYCH-K ne? Nasıl anlatırsın ya da nasıl tanımlarsın PSYCH-K'yi kısaca?
<chuckles> Belki ya şöyle aslında şimdi dün akşam onuna bakıyordum. Yani bugünkü bu videoda neler söylesem acaba diye eski notlarıma biraz bakıyordum.
Boş ver notları, içinden geleni söyle. Sen
Yok hayır, şey için söylüyorum. Orada bir tane çalışmamı gördüm. O zaman yazmışım işte.
Ha.
Şöyle bir evde oturmak istiyorum gibi bir çalışma yapmıştım. Onun da ayrıntılı geek'ini buldum. Geek çalışması yapmışım onun için. Ve böyle işte şey yazıyorum, işte camlarını açtığımda önümde hiçbir şey olmadan, başka binalar vesaire bir şeyler olmadan direkt deniz havasının yüzüme vuracağı bir evde yaşamak istiyorum gibi böyle ayrıntılı bir çalışma yapmışım. Ve onun hemen akabininde yani belki bir sene içinde öyle bir evde oturuyordum. Yani gerçekten de bunun hayata geçmiş olduğunu gördüm. Ve kilo vermek için kullandım ben mesela PSYCH-K'yi bir de.
Hatırlıyorum, doğru.
Çünkü bir dönem ciddi kilolu bir dönemim var yani daha doğrusu. Onun işte son döneminde yani benim sağlıklı kilom şu aralıktadır gibi kalıplar ve bu aralıkta kalırım, bu aralıkta olmak benim için uygundur, güvenlidir gibi kalıplar çalıştım ve ondan sonraki nasıl kilo verdim, ne ara verdim, ne ara tekrar sağlığıma dönüştüm falan. Hani onlar böyle şey gibi hemen olmuş, bitmiş gibi geliyor yani şu an bana. Sanki hep öyleymiş gibi de geliyor ya bir yandan da.
Onu eğitimlerde şöyle anlatıyoruz. Şimdi artık bir otomatizmaya dönüşüyor.
Evet.
Zihnin bilinçaltı seviyesinde yaratılan bir program otomatik pilotta seni o istikamete destekleyen bir şey haline geldiği için o arayı zaten otomatik olarak yaşıyorsun. Yani o öyle gidiyor ve bu yapılan şey iradenin falan ötesinde, yani iradeyle yapılamayan, yani kendi programına rağmen irade dediğimiz şey de bu arada.
Evet. Evet.
İradeyle yapılamayan şeyi otomatik bir destek formatına çevirdiğinde zihninde zaten seni o hedefine taşıyor ve nasıl gittiğini bile anlamıyorsun. Ben hatta şöyle vakalarla bile karşılaştım daha önceki çalışmalarımda. Benim böyle bir problemim yoktu ki.
Yani o kadar değişmiş ki realitesi bambaşka bir hale gelmiş.
<chuckles> O kadar geçmiş.
Problemini dahi hatırlamıyorlar vardı. Bizde yoktu yoktu tabii falan deyip geçiştiriyorduk onları.
Evet.
Çok çok güzel, şahane. Dolayısıyla yani PSYCH-K'nin ne olduğunu tanımlamaya kalktığında nasıl bir cümle geliyor aklına? Bütün bu deneyimlerden sonra?
Yani benim PSYCH-K benim için gerçekten hayallerim, yani şöyle hedef olarak belirleyip hani o yani bir gün işte bir müstakil bahçeli bir ev sahibi olmak istiyorum gibi böyle somut bir hedef koyup ona doğru ilerlemek, tamam, bu hepimizin yaptığı aslında, belki az önce bahsettiğim iradeyle de yapılan kısmı ama işte benim şöyle yani hani sadece hayalini kurabileceğim derken kurarım dediğim, o da aslında limiting belief ortada şu anda çıktı.
Hı hı. Evet. Evet.
<chuckles> Yani onu hemen oturup çalışıyorum.
Onu da bir ara çalış.
Yani sadece hayalini kurduğum şeylerin aslında öyle hayal diye bir şey olmadığını, gayet somut, yani bir anda ve de böyle bir hayata geçirilebileceğini gördüğüm böyle bir magic tool gibi bir şey yani benim için aslında.
Sihirli, sihirli bir araç.
Sihirli bir yani arkadaş aslında.
Arkadaş, şahane.
Yani evet, çünkü bütün yani ömrümün sonuna kadar benimle gelecek olan, her zaman faydasını göreceğim bir yol arkadaşı yani aslında.
Şahane. Tabii sen deneyimledin ve yaşadın ve bir sürü de bir değişiklikleri de gözlemledin kendinde.
Evet.
Dolayısıyla biliyorsun.
Evet.
Fakat bir takım insanlar daha yeni tanıştıklarında ister istemez tabii bazı soru işaretleri olabiliyor. Veya soru işaretinden de öte dışarıdan bunun çok hızlı ve çok efektif bir yol olduğunu, gerçek olamayacak kadar bir hikaye olduğunu da düşünerek gelebiliyorlar. Yani işte yıllardır, 40 senedir bir problemle güreşip bunu 3 dakikada değiştirebiliyor olma bilgisi tabii böyle tuhaf bir bilgi. Hepimiz oralardan geçtik. Yani ben de ilk hadi canım bu kadar kolay olamaz diye yürüdüm.
Evet.
Çünkü bu kadar kolayını daha önce deneyimlememiştim ama deneyimleyen birisi olarak şu anda bu yaşadıklarını biri gelse ve PSYCH-K almak istese fakat kafasında da soru işaretleri olsa ona ne dersin, ne önerirsin bir cümlede?
Yani ona aslında önce şunu bir kere bir söylerim.
Paragrafta.
Yani hepimiz aynı soru işaretlerini yaşadık. Yani tabii ki ilk
Onları biliyoruz. <laughs>
yani hani o yüzden bu bir kere çok normal. Dolayısıyla bu soru işaretlerine teker teker hepsine cevap bulacağım şimdi gittiğimde gibi bir aslında arayışla gelmek yerine, yani ben bu prosesten nasıl en fazla faydayı sağlayabilirim kendim için gibi bir yaklaşımla gelirlerse aslında daha çok kazanç sağlarlar diye düşünüyorum. Çünkü
Doğru.
baştan kendimize bir sınır koymadığımız takdirde hani zaten PSYCH-K'nin akışı yeterince tatmin edici diye düşünüyorum.
Ha. Dolayısıyla deneyecekler, görecekler Türkçesi.
Yani ama kendilerini özgür bırakmalarını tavsiye ederdim yani.
Tabii. Ben mesela öyle durumlarda şey diyorum onlara, merakla bak bakalım ne olacak.
Evet, evet. Nasıl bir şey acaba?
Günün sonunda deneyip de kaybedeceği bir şey yok.
Tabii, yani orası da öyle gerçekten.
En fazla biraz zaman, o da bir saatten fazla değil, ve de biraz para kaybediyor olabilir.
<chuckles>
Ama kazanç parayla satın alınamayacak kadar büyük olabiliyor dolayısıyla merakla bakmaları.
Yani. Evet, evet.
Peki, bildiğim kadarıyla sen öğretmensin ve öğrencilerinle de çalışıyorsun.
Evet, özel ders veriyorum.
Onlara da evet, özel dersin dışında onlarla PSYCH-K de yapabiliyorsun.
Hı. Ve çalışmaya başladım, evet, ondan sonra.
Dolayısıyla sadece kendinle değil, profesyonel olarak da PSYCH-K kolaylaştırıcısı olarak çalışıyorsun. Bu videonun altında da senin hikayenden etkilenip seninle irtibat kurmak isteyecek insanlar için iletişim bilgilerini zaten paylaşıyor olacağız senin.
Çalışıyorum, evet. Tabii, memnuniyetle, çok memnun olurum ben de. Yani ben de şöyle bahsedeyim mi? Yani ben de şimdi özel ders veriyorum.
Aklına gelen, onu soracaktım zaten. Aklına gelen böyle enteresan sonuçlar var mı başkalarıyla çalışıp da aldığın, şöyle bir şey oldu mesela falan diyeceğin?
Var. Evet, evet var. Şimdi öğrencilerimle şey yani ilk başta aslında çok bana bir şikayetle bir şeyle gelmedikleri sürece çok fazla açmıyordum ilk etapta. Ondan sonra baktım yani bir kaygı durumları olduğu zaman mesela ya hocam işte sınav yaklaşıyor ya da ne bileyim şu ödevimi yetiştirmem gerekiyor ama işte şöyle böyle vesaire hani bir zaman daha doğrusu bir stres oluşmuşsa üzerlerinde tamam diyorum, istersen bu stresi birlikte çözebiliriz. Bir metot biliyorum ben ve bu metotla bu stres çok yani o şey zaten hiç, yani çocuklar hiç takılmıyorlar hele yani nasıl bir şey, tamam yapalım hocam, tamam yapıyoruz. Yaptıktan sonra zaten kendileri geliyorlar, hocam şöyle değişikti böyle oldu gerçekten. Mesela bir İngilizce dersi için bir öğrencim yani hocam ben hani herkesin normalde ezberlemek için kullandığı yöntemleri kullanarak yaptığımda alamıyorum güzel sonuç ve memnun değilim yani bu halimden gibi bir şey söylemişti. Ben de ona dedim tamam o zaman daha kolay öğrenebilirim, daha iyi yani ezberlemek benim için kolaydır, güzeldir, eğlencelidir gibi kalıplar çalıştım onunla. O zaman onun arkasından yani kendisi gelip bana hocam artık çok kolay ezberliyorum gerçekten aklımda tutmak benim için çocuk oyuncağına döndü gibi bir şeyle de gelmişti.
Şahane.
Ondan sonra şey vardı mesela, arkadaşlarıyla olan iletişimi çok kuvvetli olmayan bir öğrencim vardı. Daha yalnız, böyle biraz daha çekingen, içine kapalı, evet, bir öğrencim.
İçine kapalı daha.
Onunla çalıştım. Onunla biraz özgüven çalıştım. Biraz sosyal ortamlarda daha kendiyle barışık ve ortamla barışık, daha sakin, daha ortamın içerisinde var olan bir duruş üzerine çalıştık. Ondan sonra onda da çok güzel gelişmeler oldu. İşte birkaç tane yakın arkadaşından bahsetmeye başlar oldu. Onları gittikçe ilerleyen, gittikçe samimiyetleri ilerleyen bir ilişkilerinin şeyini gördüm, yani izledim böyle aylar içerisinde. O da çok keyif vericiydi. Şimdi ilk başta benim üniversiteye hazırlanan dönem için sadece lise son talebelerine ders veriyordum. Ondan sonra lise oldu o. Ondan sonra biraz daha genişledi, ortaokul oldu. Şimdi ilkokuldan da talebem var. Üniversite öğrencisi olan da öğrencilerim oluyor.
Aynen, güzel.
Onlarla da çalışmak, yani çoğunda zaten stres muhakkak çalışıyorum. Kaygı yönetebilmekle ilgili. Dolayısıyla onlarda da güzel gelişmeler hep oluyor. Yani hep pozitif dönüyorlar bana yani.
Şahane. Şahane, şahane. Çok sevindim. Peki bütün bu seyahati, yani PSYCH-K seyahatini, o ilk duyduğun andan şu ana kadarki seyahati şöyle bir gözünün önünden geçirecek olursan, bir cümleyle, hatta belki bir kelimeyle bu seyahati nasıl ifade edersin?
Hı hı. Yani bu benim için yani şimdi MS olmadan çok şey yapmıyorum, düşünemiyorum. Direkt hani MS zaten ona böyle bir, çünkü biz çok yani yöntem denemiştik PSYCH-K ile ben tanışmadan öncesine kadar işte hipnoterapi yaptık, biyoterapi yaptık, enerjiler şunlar, bir sürü şey gerçekten denedik. Yani evet onların da faydası oluyordu ama hiçbirinde bu kadar kalıcı ve <clears throat> pardon, bu kadar kalıcı ve etkili bir sonuç almamıştım. Dolayısıyla PSYCH-K diyorum ben. Dolayısıyla PSYCH-K'siz bir hayat ben yani düşünmek istemem, öyle söyleyeyim. O yüzden yeni birine PSYCH-K'den bahsedeceğim zaman hani böyle alıp cebine koyduktan sonra hani sırtın yere gelmez diyeceğim bir tool yani. <laughs> Evet.
Evet, çok güzel.
Magic şey, değnek yani.
Okay. Evet. Peki Derya'cığım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Eralp abicim.
Keyifli bir sohbetti efendim.
<chuckles>
İnşallah en kısa sürede de yüz yüze görüşmek nasip olsun.
İnşallah.
Çok teşekkürler tekrar. Yani inanılmaz hikayeler, acayip mutlu oluyorum bunları duydukça ben de.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere en kısa zamanda.
Ben de. Görüşmek üzere. Kolaylıklar dilerim.
Sağ ol. Sağ ol. Bay bay.
Hoşça kalın.